Bebek asker sen buraya ne yaptın ya? Ben şimdi dedeciğime neler diyeceğim?
Ne yapayım Sonic, sen benimle oyun oynamadın. Ben de sana cezanı verdim işte.
Bana cezamı bu şekilde mi veriyorsun? Bebek polis şu evin haline bak, görmüyor musun? Ceza böyle verilmez, kaya kafayı seni.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ne yapayım, canım oyun oynamak istemişti. Sen de benimle oynamaydın. Vay ya, artık sorumluluk bende değil.
Bebek polis bunun hesabını soracağım sana.
İstediğin kadar soy, benimle oyun oynayacakmışsın.
Hayır oynamayacağım. Bundan sonra bir de oyun oynayayım seninle. Defol git evimden yoksa ben seni pataklayacağım.
İyi bakayım, tamam gidiyor ya. Al evini de başına çay. Bundan sonra arkadaş değiliz, tamam mı?
Yürü git evimden yoksa döveceğim seni vallahi.
İyi be, gidiyorum. İstenmediğim yerde duymam ben zaten Sonic. Şimdi neden buraya ne yaptığını açıkla bakayım. Ben yapmış oymadım çünkü.
Of ya, ben şimdi bu eve ne yapacağım ya? Nasıl toplayacağım bu evi? Her şey kayılmış. Vallahi fakir adam beni gebertecek.
Aşağıda ne oluyor öyle? Her şey kırılmış gibi. Ne oluyor orada Sonic? Yine neyi kırdın bakalım, söyle bana.
Eyvah ayvayı yedim.
He, Sonic bu evin hali ne böyle? Ben sana demedim mi usludur diye.
Ama dedeciğim bir dakika beni dinler misin? Ben bir şey yapmadım.
Sus bir de yalancı seni. Yüzüme bakarak yalan söylemeye utanmıyor musun? Kim var burada senden başka?
Dedeciğim ama ben yapmadım.
Sen güzel bir cezayı hak ettin. Bu evin hali ne böyle ya? Babaannene yazık değil mi? Her gün Miray topluyor buraya. Sen dağıtıyorsun.
Tamam dedeciğim toplayayım da ceza verme bana ne oluyor? Her ne kadar ben bir şey yapmamış olsam da toplayayım dedeciğim.
Sus bakalım Sonic, sana konuş demedim. Şimdi cezan geliyor.
De de dedeciğim o ne elindeki?
Bunun adına Haydar denir Sonic. Al bakalım işte cezan bu. Bir daha sakın bana yalan söyleme, evi de dağıtma, tamam mı?
Ay dedeciğim dedeciğim çok acıyor duy.
Hayır durmayacağım, bu senin cezan evladım. Sen bu sopayı yemezsen bir daha yaparsın.
Dedeciğim duy ne oluyor, canım çok acıyor dedeciğim.
Al bunu, al bunu da bakayım, şunu da al. Yeter ya, biz her gün seninle mi uğraşacağız? Ne yaramaz bir çocuk oldun sen böyle.
Tamam dedeciğim özür dileyim, yapmayacağım bir daha, ne oluyor vurma.
Çık git bakalım şu evden, akşama gelirsin, hadi bakalım git.
Tamam gidiyorum, bir daha bu eve gelmeyeceğim, söz veriyorum ya. <laughs> Ben yapmadım diyorum ya, niye inanmıyorsunuz bana? Aa Sonic oğlum nereye gidiyorsun, dur bakayım be Sonic.
Arda belki babam bir yere göndermiştir kardeşim.
Dur bakayım bir, ben bir eve gideyim Rüzgar. Sonic hiç böyle dinlememezlik yapmazdı, bir iş var gibi.
İyi sen bilirsin birader.
Hadi akşama her zamanki yerde görüşürüz. Ben bir eve gideyim, ne oluyor bir bakayım.
Anlaşıldı birader, tamam der.
Ben bir daha o eve dönmeyeceğim.
Vallahi Arda kardeşim çağırdın hemen geldim ha. Ne oldu söyle bakalım.
Abicim senden çok garip bir istekte bulunacağım ya, haberin olsun.
Çok garip bir istekte mi bulunacaksın? Ne oldu oğlum söyle bakalım hadi.
Ama Kaktüs abi bayağı bir garip istek yani, haberin olsun.
Allah Allah, hadi ya söyleyeceksiniz söyle. Vallahi evime geri gideceğim ha.
Tamam tamam abicim dur gitme sakın.
E o zaman söyleyin hadi Arda.
Abicim ya bir yanlış anlaşılma üzerine babam yanlışlıkla Sonic'e dönmüş.
Yanlışlıkla Sonic'e mi dönmüş fakir? Allah Allah, fakir birader ne diyor Arda?
Birader bir yanlış anlaşılma oldu ya, sen Arda'yı dinle en iyisi.
İyi bakayım tamam, nasıl Yanlış anlaşılmamış ya, ben bu işi anlamadım. Anlat Arda, dinliyorum.
Babam Sonic'e evdeki bütün bardakları, tabakları, her şeyi kırdığı için bir ders vermek istemiş. Özel haydarıyla birkaç tane vurmuş Sonic'e. Ama işin aslı şu abicim. O bardakları, tabakları, her şeyi Sonic kırmamış. Bir başkası kırmış.
Siz bunu nereden biliyorsunuz oğlum? Belki gerçekten Sonic kırdı.
Abicim zaten Sonic kendisi söyleyip duruyormuş. Babam pek dikkat almamış ama Sonic evi terk edince anlamış. Gerçekten Sonic yapmamış yani bu işi.
Ne? Sonic evimi terk etti.
Evet abicim ya, bu şüpheliyi bulup hemen onu bulmamız lazım.
Tamam Arda tamam, bekle ben bulacağım. Allah'ım ya, fakir bir düzgün iş yapamıyorsun ya kardeşim.
Birader yanlış anlaşılma oldu. Nereden bileyim ben ya?
Ne demek nereden bileyim oğlum, İnsan torununu bir dinler dinler değil mi?
Tamam birader ya tamam, dinleyeceğiz işte bundan sonra.
İyi bakalım neyse. Ben gerçekten evdeki tabakları çanakları kim kırdığını bulacağım Arda, merak etme.
Ne olur abicim bul ya. Babam Sonic'e çok büyük ayıp etmiş zaten. Önce şu tabakları çanakları kime kırdığını bulalım. Sonic'i kimin suç attığını yani. Ondan sonrasında Sonic'i bulacağız abicim da.
Tamam Arda tamam, merak etme. Ben şimdi Sonic'e kimin suç attığını bulurum. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba Sonic'e kim suç atmaya çalıştı? Bebek polis mi? Sıla mı? Hüsamettin mi? Bebek mafya mı? Bebek hırsız mı? Yoksa Ayça mı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazana yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de yavaştan şöyle bir sorgulamaya başlayayım. Acaba Sonic'e kim suç atmak istedi ya? Yazık ya yavrucağa. Vallahi herkes sırtından bıçaklamış ona. Sonic'e kimin suç attığını bulmak için önce herkesin tek tek gözüne bakacağım. Ben insanın gözünden suçlu olup olmadığını anlarım. İlk önce şuradan bir başlayalım Sıla'dan. Bakalım gözüne. Hmm, Sıla'nın gözünde bir sıkıntı yok gibi.
Ay zaten ben Sonic'i seviyorum, ona bir şey yapmam.
Anlaşıldı Sıla, tamam der. Evet, Sıla değilmiş demek ki. Tabi yine sorgulayacağız. Önce gözlere bakıyorum. Bebek mafyanın gözlerinde de böyle bir fıllı fıllı ha. Bunda bir şey var gibi ama yani biraz da masum gibi. Neyse daha sonra döneriz buna da.
Eyvallah kral.
Bir de şöyle biz bir Ayça'ya bakalım. Hmm, acaba Ayça suçlu mu? Evet, Ayça'nın gözlerinde birazcık böyle bir sinir küplüğü var gibi. Anlayacağınız Ayça bayağı bir sinirli gibi şu anda.
Hayır hiç de bile sinirli değilim ben.
Eee fakir bu sinirli.
Evet Ayça biraz sinirli kaktüs.
E niye sinirli değilim diyor kardeşim, yalan söylüyor. Şimdi suçlu Ayça mı oldu?
Bilmem, oraya sen karar veriyorsun kardeşim.
Ayça madem geldin söyle bakayım. Bugün neler yaptın bir anlat.
Bugün bütün gün dışarıdaydım. Bebek askerle beraberdim. İsterseniz gidip bunu sorabilirsiniz.
Eee bebek askerle neler yaptın?
Parkta oyun oynuyorduk. Sonra benden ayrıldığını söyledi. Ben de hazmedemedim. Ona bir tane tokat attım. Benden ayrıldığı için sinirliyim yani, anladın mı?
Vah vah, Ayça'ya bak be. Tamam Ayça, özür dilerim.
Önemli değil, ben yapmadım.
Anlaşıldı Ayça, tamamdır, fakir Ayça yapmamış oğlum.
O zaman kim yaptı kardeşim ya? Benim torunuma suçu kim attı? Zaten ona vurduğum için çok pişmanım. Bir de şimdi sinirlenmeye başlıyorum.
Dur birader dur, bulacağım ben. Şöyle sıradan bakmaya devam ediyorum fakir, sakinleş kardeşim. Bebek hırsız.
Efendim abicim ne oldu?
Sen bugün fakirlere uğradın mı bakalım?
Hayır abicim ya, ben bugün babamla beraber kapı kilidi nasıl açılır onu öğreniyordum. Babacım ya bana hırsızlığı öğretiyor.
Ee, bayağı enteresanmış. Siz her gün bunu mu yapıyorsunuz?
Evet aslında her gün başka bir kapının kilidini açmayı öğreniyorum. Yakında şehirdeki herkesin kapısının kilidini açabileceğim.
Anlaşıldı, tamamdır. Yani bugün hiç gelmedin fakirlere değil mi?
Aynen öyle abicim.
İyi bakalım, tamam, sana güveniyorum ha.
Tabii ki ne olmasın.
Tamam, bu da değil o zaman. Ee, Hüsamettin.
Efendim abicim ne oldu?
Ne olacak, seni sorguya çektim işte. Az önce sorduğum soruya cevap ver bakayım.
Ee, abicim ya ben dinlemedim.
Of Hüsamettin ya, neyse bir daha soruyorum, dikkat edin bak, bir daha demeyeceğim.
Tamamdır dinliyorum.
Bugün hiç evde tabak, bardak falan bir şey kırdın mı? Ya da kıran birisini gördün mü?
Aslında büyük kitabımı almak için bugün öğlen civarlarına eve uğradım.
Heh, tam da bizim saatlerimiz. Ee ne oldu, evde kimler vardı?
Yani içeriye pek geçmedim de sanki evdekinin sesi şu bebek polisin sesine çok benziyordu. Sonic'le beraber oyun oynuyordular. Ama Sonic biraz isteksizdi.
He, anladım. Kafamda çözdüm galiba Hüsamettin.
Abici bana da söyler misin?
Hemen söyleyeyim. Şimdi bebek polisle Sonic oyun oynuyordu. Sonrasında Sonic sıkıldı ama bebek polis de oyuna devam etmek istiyordu. Sonic de devam etmeyince bebek polis de ona bu cezayı verdi. Evdeki bütün tabakları, bardakları, her şeyi kırdı bebek polis. Sonra da çekip gitti. Bütün suç da Sonic'e kaldı.
Oha abicim sen çözmüşsün olayı.
Dur bakalım dur, ben şimdi bir bebek polisi sorgulayayım.
Tamamdır.
Hey bebek polis!
Abicim nefesini hiç boşuna harcama. Ben yaptım, pişmanım, özür dileyim. Fakir abinin Sonic'i döveceğini bilmiyordum.
Sonic'e böyle bir tuzağı nasıl hazırlarsın?
Özür dileyim, özür dileyim.
Ben senin yüzünden torunumu dövdüm be.
Dur fakir dur, bunun cezasını Arda ile Elif verecek. Arda, Elif, ben bunları sana veriyorum. Suçluyu buldum. Suçlu bebek polis, ne yaparsanız yapın. Sonuçta sizin oğlunuza bir tuzak kurdu.
Anlaşıldı kaktüs abicim, eyvallah. Ben şimdi onun işini bitireceğim. Soracağım ona.